Ben bu sefer öleceğim diye geldim buraya. Çok hastaydım. Burada 3 saat burada içeride, ilk geldiğim gecenin cuma gecesi bu 3 saat içeride böyle nefes alamadım. Ezrail'le beraber kefeni zor yırttık. İkimiz karşılıklı. Neyse hanım geldi bizim ağzı dualı mübarek okudu üfürdü. Püf püf ondan sonra iyileşti, kaçıldım biraz. Bizim hanımın nefesi çok şey şifalı. Okudu beni ama 3 saat emin ol ki Allah şahittir. Ha, sonra hiç halim yoktu yani gidiyorduk ahirete. Zorla doktordan randevu almışlar. Götürdüler beni tamir ettirdiler doktora. Tamir yaptı doktor beni efendim içimi dışımı ben tak tak. İyileştim sonra şimdi iyiyim. Dün akşam nasıl zikrettim görmüyor musun? Delikanlıları şey çıkarırım dışarıya. Adamın birisi gitmiş camiye dua ediyormuş Allahü Teala'ya. İşte ya Rabbi gözüm görmüyor, gözüme fer ver. Doktora bunu anlattım. Bu doktora. Bunu da anlattım onu. Hikaye güzel hoşuma gidiyor. Gözüm görmüyor, gözüme fer ver, elimi tutamıyorum, elime kuvvet ver, ayağımda derman yok. Midem hazmetmiyor, peklik var dışarı çıkaramıyorum. Efendime söyle. Böyle dua ediyormuş duada falan. Bektaşi dinlemiş, dinlemiş. Sokulmuş yanına, ulan herif demiş. Allah senin tamirattan mı uğraşacak demiş. Seni geberdir yerine, <laughs> senin yerine yeni hepsini bir tane de halk eder demiş. Doktora söyledim, her taraf tutmuyor dedim benim şimdi. Tamirat hiç uğraşma dedik. Yok dedi. Yapacağız, tamirat edeceğiz dedi. Korktu doktor da evvela. Korktu, hiç böyle ne kan aldı, ne irin aldı, ne kazurata baktı, ne idrara. Dedi ki ne yersen ye dedi bana. Evvela korktu doktor bende. Sonra ikinci hafta gittim, ah düzelmişsin dedi. Sağlam bir bünye sen maliksin dedi, bilmem ne dedi falan fıstık dedi. Ya asıl mühim dava o değil. Çok mühim bir mesele var daha. Çok mühim benim için. Belki siz bunu, bu sizin şeyinizi hazmetmez ama benim iyi hazmeder. Ragıp Bey benim işim, vefat etti Ragıp Bey. Evvelsi günü. Ragıp Bey benim hizmetime bakardı. Beni severdi. Ben ona emretmedim bana hizmetime bak diye. Severdi bana hizmet etmeyi. O kadar beni severdi ki ikide bir de bana Allah benim ömrümü sana versin. Allah benim ömrümü sana versin diye bu şekilde böyle dua ederdi. Vallahi ve billahi bak. Galiba onu kurban verdik, adamcağız öldü 3 gün evvel, ben iyi oldum. Benim yerime o gitti galiba. Karısı duymasın. Kafama kakuyla vurur. Ya şahidim var. Bak Kemal Baba. İkide bir de Allah benim ömrümü sana versin, Allah benim ömrümü sana versin diye böyle bana dua eder bu şekilde. Ben çok rahatsız geldim buraya yani. Karıma vasiyet ettim. Karıma dedim ki dönerim Türkiye'ye. Çok rahatsızım burada, ölürsem buradan cenazem gitmez güç olur dedim. Hemen kalkalım gidelim. Sahibi vallahi giderim dedim. Çok fenayım ben dedim. Vasiyet ettim karıma. Giderim diye. O kadar fenadır. Bu sefer efendim Hüseyin Ragıp Bey ölünce ben sıhhatlandım. Demek ki onun duası kabul oldu. Onun ömrünü geri kalanını bana verdi Allahü Teala. Şimdi delikanlı gibiyim yani şimdi. Sözler tohumdur. Söz ağızdan çıktı bir daha geri dönmez. Manevi tarlaya atılan tohum gibidir. İstikbalde meyvesini meydana koyar.
Planted.
Ya olur öyle bazen. Bak şey de öyle, nedir o Mesnevi yazan İsmail Ankaravi Hazretleri Mesnevi yazacağı demişler ki ya şeyh Mesnevi'yi bir şerh et demişler, bize demişler, okuyalım istifade edelim demişler. 7 cilt üzerine Hazreti Şeyh yapmış, 7 cilt üzerine böyle. Her biri kalınlıkta böyle kitap, 7 cilt. Fakat birinci cildi yazmış, rüyasında demişler ki geliyorsun demişler ahirete. Sabahleyin kalkmış demiş, toplamış dervişlerini. Benden demiş Mesnevi'yi istediniz. Ben de yazmaya başladım. Birinci cildini yazdım bitirdim. Ama ben ahirete gideceğim, Mesnevi yarıda kalacak. İçinizde demiş bedel var mı girecek bana bedel? Ganem Dede diye bir dede varmış. Ganem Dede meşhur bak. Ganem Dede demiş şeyhim ben varım demiş. Fatiha demişler. Ganem Dede ölmüş. Onun ömrünü şeyhe vermişler. Şeyh Mesnevi'yi bitirmiştir.